Aslan Bey Vakfı'nın yeni yapılan dershanesini görmek için son durum nasıldır diye gittim. Rüyamda medresenin inşaatı hemen hemen bitmiş gibi, dış görünüşü çok mükemmel bir şekilde renkli olarak bitmiş vaziyetteydi. Tabii görünce sevindim. Bir de yanımdaki camiye gidip bakayım caminin durumu ne vaziyettedir diye. Caminin içine girdim. İçi bitmiş vaziyette, tertemiz. Fakat tam mihrabın önünde Üstad Hazretlerini bu İstanbul'da Pierre Loti Oteli'ndeki 1960 yılındaki çekilmiş resim ile o haliyle beyaz uzun cübbesi, sarığı ve boynundaki beyaz sarıkla beraber duruyordu. Muhteşem bir güzellikte bağdaş kurmuş oturuyor gördüm. Bana doğru tebessümvari bir halde idi. Çok heyecanlandım ve çok da sevindim tabii. Bana gel de işaret etti, gittim. Oturdum. Burası çok güzel olmuş kardeşim. İşte burası benim medresemdir. Aynen Medrese-i Zehra manasında buraya kabul ediyorum, dedi. Şaşkınlığımdan ve ne konuşacağımı bilememenin verdiği telaş ve heyecanla keşke yanımda birileri olsaydı. Mesela Abdurrahman İraz ilk aklıma gelen oldu. Abdurrahman İraz olsaydı derken İraz bir anda çıkıp gelmesin mi? Üstadın önünde durdu. Üstad da elini uzattı. İraz üstadın elini öptü, oturdu. Kardeşim seni yeğenim Abdurrahman yerine kabul ediyorum diyerek iltifat etti. Tebessümvari bir halde. Bize Diyanet İşleri Reisi ile görüşmek istediğini ve çağırmamızı emretti. İraz'la ikimiz birbirimize baktık ne yapalım diye. Ben dedim keşke Said Yüce burada olsaydı da onun yakınlığı vardı. Birden Said Yüce yanımıza beliriverdi. Telefonlar falan derken aynı anda Diyanet İşleri Reisi geldi. Üstadımızın elini öpüp ayakta saygıyla durdu. Bizler oturuyoruz. Bu arada unutmayayım, Abdurrahman telefonunu ve sesini ve görüntüsünü alması için üstadımızın dizin dibine telefonu koydu. Ve üstad da gördü ama bir şey demedi.
Hazreti Üstad Diyanet Reisi'ne, kardeşim ben size teşekkür ediyorum. Risale-i Nur'lara sahip çıktınız. Kur'an hakikatlerini devlet eliyle bastınız ve elinde işaretül icazı göstererek memnuniyetini ifade edip sevincini izhar etti. Ve yine bize dönerek Reis Cumhur ile de görüşmek istiyorum buyurunca emir tarzında onu da buraya çağırın dedi. O anda Sait Özadalı ve Bedi apartmandaki Ahmet Aydın kardeş de yanımıza gelmiş oldular. Yine Said Yüce'ye telefonlarla Reis Cumhur'un gelmesine vesile olmaz oldu herhalde ki bir anda bu telefonların akabinde Tayyip Erdoğan Bey üstadımızın elini öperek ayakta durduğunu gördük. Tabii hem şaşkınlık hem sevincimiz aynı anda oldu. Üstad, kardeşim Ayasofya'yı niye açmadın? Ne zaman açacaksınız? Zamanı gelmedi mi? Geldi değil mi? Deyince Reis Cumhur, açacağım efendim, emriniz olur dedi. Üstad da duydun mu Abdurrahman? Hemen git Ayasofya'nın kapısının önüne, yanına Arif'i de al, öyle git. Size bazı münafıklar mani olabilirler. Onların hakkından gelirsiniz. Siz ne yapacağınızı bilirsiniz dedi. Said Özadalı bu arada Fethullah Gülen'den bahsederek Risale-i Nur'ların tahrif edilip sadeleştirmelerinin verdiği huzursuzluklardan bahseder etti. Üstad ise hırsla kardeşim o Gülen değil gülmezdir dedi. Aynı bu tabiri. Kur'an davamıza hıyanet eden ulema-i su ile alakanız olmasın, siz hizmetinize bakın. Sonra üstadım buraya gelmişken hayatta olan talebelerinizle görüşmek istemez misiniz? İyi olur dedi. İyi olur dedi ama bir an durduktan sonra Hüsnü Bayram'ı çağırın, onunla görüşeyim dedi. Bu ara üstadım geçen hafta Badıllı ağabeyi rahmete kavuştu, onu defin yaptı ve ahiret alemine yolladık söyleyince, evet kardeşim o benim komşum oldu. Nasıl ki Bayram benim bekçimdir, Badıllı da benim komşum oldu dedi. Sonra tanımadığımız bir dershaneye gittik. Kısa bir ders yapıldı, çay içildi. Üstad da dersten sonra şualarda geçen Temyiz Mahkemesi Riyasetine müdafayı okuyun dedi. Aklımda kaldığına göre 384, 394. sayfalarda olması gerek herhalde. Aklımda öyle kaldı. Sonra indik aşağıya. Kırmızı bir jip aşağıda duruyor. Said Yüce jipin önüne yönünü değiştirmek için jipin üzerine çıktı ve sürdü jipi. Jipin yönünü değiştirmeye çalışıyordu. Bu arada keşke Abdurrahman jipe binseydi, jipi sürseydi diye söyleyince Abdurrahman gitti, jipe bindi ve üstadımızı jipe bindirdikten sonra da Üstad Hazretleri sür kardeşim dedi. Sür. Abdurrahman dedi ki abi ben süreceğim ama üstadımızı arabayı aldık. Nereye süreceğim? Yanımda para da almadım deyince dedim ya üstad sür diyorsa süreceksin. Doğru diyorsa ya. Sür kardeşim deyince tekrar üstadımız Abdurrahman cipi sürdü ve bu şekilde sabah namazı vaktinde uyanmış oldum. Bu arada tevafuktur, bir kerameti ilahidir, nedir diyemeyeceğim. Bu rüyadan 2 gün sonra Kastamonu Lahikası'ndaki baş sayfalarda Hazreti Üstadımızın ağabeylerin rüyalarını dinler ve yorum yaptığını gördüm. Özellikle Kastamonu Lahikası'nda şu ibareyi gördüm. Üstadımızın kendi ifadesiyle: Sabri kardeş, senin rüyan çok mübarektir ve manidardır. İnşallah zaman onu tabir edecek. Buyurarak böyle bir cesaret aldım. Manen rüya olan fakat hakikaten yakaza olan rüya-i sadıka idi diyerek inşallah neticesi hayırdır. Cenab-ı Hak nefsimizin istibdad-ı rezilesinden ve nefsimizi hotfuruşluktan muhafaza eylesin. Bizleri üstadımıza layık eylesin. Amin. Velhamdülillah Rabbil Alemin. Allah razı olsun.